Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Salon bitkilerim ne durumda? Hangi tür salon bitkilerim var? Bunlarla ilgili size bugün kısa bir video çekmek istiyorum. Şuradan başlayalım isterseniz. Burada potos sarmaşığım var. Normalde bu sarmaşık türü aşağıya doğru da sarkabiliyor. Yukarıya doğru da destek çubuğuyla destekleyerek yukarıya doğru da sardırabilirsiniz. Direkt güneş ışığından hoşlanmıyor. Normal toprağı kurudukça sulamasını yapıyorsunuz ve bu şekilde arada da ayda bir besin takviyesi verilebilir. Şu şekilde de gayet güzel, bakımı kolay bir tür. Çoğaltılmasına gelirsek eğer, şurada bakın toprağa tutunacak kök oluşturmuş zaten. Şuradan iki boğum arasından kesip köklendirdiğinizde ya da toprağa yatırsanız bile yeni bitkiniz oluşacaktır. Ya da yandaki filizlerden de ayırıp farklı bir saksıya dikip büyütebilirsiniz. Burada kılıç çiçeklerimi çoğaltmaya çalışıyorum ben. Bu şekilde kestiğiniz yaprağı yaklaşık 2-3 aydır suda bu şekilde büyümeye başladı. İleriye doğru hani ben şunu görmek istiyorum. Yapraktan köklendirdiğimizde hani aynı yaprağı çıkarıyor mu? Bunun için toprağı almadım. Onu hep beraber göreceğiz zaten. Bu bodur olan tür. Bu da uzun peygamber kılıcı denilen tür. Bundan da çoğaltmaya çalışıyorum. Yer tasarrufundan dolayı aynı bardakta çoğaltıyorum. Ve şu şekilde yavrusunu verdi. Bu da büyüdü. Daha sonra saksılarına geçireceğim bu türlerimi de. Şimdilik kalsın. Burada yukan var. İki dallı bir yukan vardı. Bunun bir tanesini kedimiz kırdı. Diğeri de ben çok sulama yaptığım için kendim hani fark ettim sonradan. Çok sulama yaptığım için o kök kısmının çürüdüğünü fark ettim. Fakat ben bunları kurtardım. Birisine suda bakıyorum. Bakın suda bu şekilde gayet güzel, mutlu bir şekilde büyüyor. Kökleri de gayet güzel. Herhangi bir çürüme olayı falan yok. Diğer köküne de toprakta bakıyorum. İkisinin gelişimi de aynı. Bakın. Hatta sudaki biraz daha canlı büyüyor gibi geliyor bana.
Sudaki çok daha canlı gibi ve bunun ortadaki filizi daha uzun. Hani her iki şekilde de büyütebilirsiniz. Tabii ki tercih sizin. Burada kanayan kalpler sarmaşığı, çiçekli bir dal kırdım ben sağlık ocağındaki bitkimizden. Bakalım köklendirebilirsem. Onu köklendirmeye çalışıyorum. Çünkü çok güzel bir tür. Bu şekilde toprak sularını değiştirmiyorum ben. Suları eksildikçe üzerine ekleme yapıyorum. Burada bir melek kanadım var. Pembe melek kanadım. Bunun da toprağını değiştirdim. Biraz daha büyük bir saksıya aldım. Saksısı çok küçüktü çünkü. Şöyle bir saksı, beyaz bir saksı içerisine de oturttum. Genelde delikli saksıya dikmeye çalışıyorum. Alttan drenaj delikli saksıya dikip farklı bir saksıya da oturtabilirsiniz. Bu şekilde güzel güzel pembe kanatları olan bir tür. Bakın şöyle. Diğer tarafa monsteralarıma geçiyorum. Evet, burası monstera bölümü. Monsteralarım perde arkası güneş alıyorlar. Salonumun bu köşesinde duruyorlar. Fakat kışın diğer tarafta konumlandırıyorum ya da kaloriferi kapatıyorum. Çünkü ısı kaynağına yakın olmamaları gerekiyor. İki tür monsteram var benim. Birisi şöyle kocaman yapraklı, kocaman delikleri olan şu şekilde dev bir monstera. Monsteraların asıl şekli böyleymiş zaten. Yani bildiğimiz klasik monsteralar bu monstera. Çünkü geçen gün bir kanalda izledim. Bildiğimiz klasik monsteralar demişti. Şurada tırtıklı kısımları olacak. O da benimkinde var. Bakın şu tırtıkları görüyorsanız eğer eski klasik monsteralardan ve bu kıymetli bir monstera bence. Bakın bayağı delikleri olan. Hatta ben bir ara kesmeyi düşünüyordum bu monsteramı. Fakat o videoyu izledikten sonra kesmeyi düşünmüyorum. Çünkü büyütmeyi düşünüyorum. Bakın şu şekilde. Ve monsteralar nasıl yaprak verirler, nasıl büyürler? Benim monsteram şimdi yaprak veriyor şuradan. Bakın şu boğumun üst kısmına doğru monsteranızın yaprağının üstünden hafif böyle açık renkte yeşilimsi bir alan oluşuyor. Daha sonra buradan bakın şu şekilde yaprağı gelmeye hazırlanıyor ve büyük bir yaprak gelecek. Bakalım nasıl bir yaprak gelecek.
Kocaman bir monstera. Ben gerçi buradan yansıtamayabilirim fakat böyle dev gibi bir monstera. Bakın o tırtıklı kısımları şuradan da net bir şekilde görebiliyoruz. Bu kıymetli bir monsteraymış benim yani bildiğim kadarıyla. Şöyle geçiyorum. Bakın şöyle. Bu kısımların olması gerekiyormuş. Bu dev monsteralar buradan tanıyormuşuz. Altında tabi bu çiçeğim var. Adını şu an unuttum. Neydi? Unuttum şu an. Altta da hatta küçük bir monsteram var benim. O gelişmedi. İleriye doğru takip edeceğiz. Bunlar hava kökleri arkadaşlar. Bu hava köklerini kesinlikle kesmiyoruz. Bakın bitki diyelim ki susuz kaldı, kökü çürüdü. Kendisini güvene almak için oradan besleniyor. Buradan hava alarak besleniyor. Ben şöyle toprağın içerisine oturttum. Bakın bu şekilde hem de bitkiler doğal ortamlarında bu köklerle toprağa da tutunuyorlar. Kendilerini bu şekilde koruyorlar. O yüzden hava kökleri önemli. Bakın hiçbir şekilde bunları kesmiyorsunuz. Şu şekilde ben toprağının içine yatırdım. Orada bu şekilde hani ağırlaştığında da bitkiyi de toprak içerisinde tutmaya yarıyor. Diğer küçük monsteram bakar mısınız? Şuradan bir yaprak çıkarmaya çalışıyormuş fakat çıkaramıyor. Kalsın, sonra ben ona şu şekilde bakın. Daha sonra ben ona yardımcı olacağım. Ha, buna gelin teli de deniyor galiba. Bu da çok güzel. Böyle yavaş yavaş esinti aldıkça sallanıyor ve çok güzel bir tür. Diğer bir monsteram var. Yani bakın onun bu kısımları o şekilde değil ve deliksiz yaprak çıkaran bir tür. Monsteralarında tabi çeşitleri var. Bu deliksiz yapraklı olan tür şöyle. Bunda hiçbir delik yok. Ha yok, şurada var. Bu da var. Demek ki bu da hani biraz daha büyüdükçe olacak. Evet, bunda da delik var. Kenarlardan yırtıkları olan bir tür. Ama ben bu büyüğünü daha çok seviyorum. Evet, şurada keman yapraklı kauçuğumuz var. Bu da bayağı boyunu uzattı. Ne kadar var?
Yani benim boyum 1,70, belime kadar geliyor. Bayağı güzel canlı yaprakları olan monsteralarımızın işte keman yapraklı kauçuk, bu tarz geniş yapraklı bitkilerimiz, salonlarımızdaki bitkilerimiz, bunların yaprak üstlerindeki tozları nemli bir bezle silerseniz haftada 10 günde bir ya da işte sizin eviniz nasıl, ortamını bilmiyorum. Daha iyi fotosentez yapıp daha iyi büyüyecektir. Bakın bu yaprakların parlak parlak görüntüsüne, gerçekten çok güzeller. Şöyle şu tarafa geçiyorum. Sevgili dostlar, burada farklı bir monsteram var. Bu da monsteranın variegata türü. Şöyle beyaz beyaz yaprakları olan. Bu da kıymetli bir tür. İlk başta aldığımda alttaki şu yaprak vardı sadece. Diğerleri büyüyor. Diğer monsteraya göre biraz daha nazlı bir tür. Monsteramonkey variegata. Bu da yaprakları beyazımsı olan türden. Bakın şu şekilde yaprakları. Tam beyaz yapraklarını görmedim fakat bakalım büyüdükçe herhalde benim evimin konumuna göre de yaprakları, hani yaprak rengi beyaz olan tür. Bekliyorum fakat tek yaprak almıştım bunu da. Bu şekilde büyüdü fakat henüz beyaz yaprağını göremedim. Şu biraz daha alacalı gibi, İnşallah göreceğiz. Burada kratonum var. Kraton da aldığımdan beridir. Normalde kraton aldığımdan beridir diğer yapraklarını döktü. Bu kadar büyüyebildi. Normalde renkli yaprakları olan bir tür bu da. Ezan okunuyor. Biraz videoyu durduracağım. Evet sevgili dostlar. Burada pilam var. Pila da direkt güneş ışığından hoşlanmıyor. Perde arkasında bakıyorum. Bu küçük yapraklı olan. Bu da biraz daha büyük yapraklı olan. Bu hani peperomia diye geçiyor ya da işte yağmur damlası diye de geçiyor. Şu şekilde. Yaprakları da çok canlı, güzel. Bunların aşağı yukarı bakım koşulları aynı. Perde arkası. Yani ben aslında bunu güneşe koyduğumda da bir sıkıntı yaşamadım. Toprağı kurudukça suluyorsunuz. Drenaj delikli saksı kullanıyorsunuz. Hani alttan zaten suladıktan sonra çıkan suyu ben şey yapıyorum, döküyorum. Altında bırakmıyorum. Perde arkası güneş alıyor. Bu şekilde dediğim gibi arada da besin takviyesi veriyorum. Toprağı kurumadıkça da sulamıyorum. Çünkü sineklenme olabiliyor. Ortamı da bol bol havalandırıyorum. Burada Rex begonyam var.
Bu da güzel bir şekilde şimdilik böyle. Hani bunların zaten içinde farklı bir saksı var. O şekilde alttan delikli. Alttaki suyu da ben suladıktan sonra boşaltıyorum. Çünkü kök çürümesi olsunlar istemiyorum. Bu da evet bir sarmaşık türü. Bu da yaprakları kadifemsi gibi olan bir tür. İki yaprağı vardı bunun da. Bakın. İki kök şeklinde büyümeye devam ediyor. Şurada zeze bitkim var. Zeze bitkim sanki biraz mutsuz gibi. Bunun tabii toprağını boşaltıp bir bakmam lazım. Zamya bitkisi. Bu çok sulamayı sevmeyen bir tür. Altta küçük küçük yumruları var. Yumruları çok su alınca çürüyebiliyor. O yüzden sulamanıza dikkat ediyorsunuz. Sulamada da hani susuzluğa dayanabilen bir bitki diyeyim. Zezenin şöyle yaprağından aldığımda şu şekilde köklendi. İçine düşmüş biri de. Bunları da toprağa alıp büyüteceğim. Bakın şu şekilde. Zamyanın yaprakları da köklendi. Şu şekilde. Evet. Şurada bir telgraf çiçeği mi? Bunu bilmiyorum. Bunu da memlekete gittiğimde getirmiştim. Bu da su içerisinde köklendi. Böyle bardak içerisinde bakıyorum ve yapraklarına bakar mısınız? Ne kadar canlı. Su içerisinde de bitkiler normalde toprak içerisinde tam hava alamadıkları için çok suladığınızda çürüyebiliyorlar. Fakat su içerisinde kaç aydır bu suyun içerisinde Ramazan ayından beridir, Ramazan bayramından beridir ve gayet mutlu. Hani su içerisinde de bitkilerinizi yetiştirebilirsiniz. Tercih sizin hani fakat toprağa koyarsanız tabii sulamalarınıza dikkat edeceksiniz. Bu da kanayan kalpler sarmaşığı. Bu da böyle tek yaprak. Bakalım. Bekliyoruz diğer yapraklarını da bu şekilde. Herhangi bir gelişme yok. Burada az önce yapraklarını köklendirdiğim kılıç çiçeklerim var. Bu kılıç çiçeğim dediğim gibi bodur olan, yandan çıkardığı yavru da bu şekilde kenarları sarı yaprağa dönüşüyor. Hani yandaki yaprak nasıl gelir diye düşünenler olursa bu şekilde anne yaprağa dönüşecek bu da. Fakat köklendirdiğim yaprağa bakalım, birlikte kontrol edeceğiz. Bu da diğer kılıç çiçeğim. Burada da bir variegata kauçuğum var. Bunun yaprakları da çok güzel. Ortadan da çok güzel yapraklar veriyor. Gelişimi gayet güzel. Sulamalarımı yine aynı yapıyorum. Toprağı kurudukça suluyorum. Eğer kauçuk bitkiniz diyelim ki Yaprak vermiyor mu? Şu kısmı kırabilirsiniz. Diğer kısımlardan da yaprak çıkaracaktır. Yani şuradaki kısmı ya da kesebilirsiniz. O şekilde bitkiyi biraz da uyarmak gerekiyor. O zaman bitki yaprak ya da yandan bebek verebiliyor. Şuradan balkonuma çıkıyor zaten. Telefon hafızam dolmak üzere, dolup kapanırsa bilemiyorum ama biraz daha kaktüslerimi de çekmek istiyorum. Şurada zaten yaprak güzelim var. Burada kaktüslerim şöyle şu şekilde. Sütun kaktüslerim. Bunun boyu bayağı uzadı. Biraz arka planda kalıyorlar burada fakat bakın şu şekilde altın fıçı kaktüslerim de büyümeye devam ediyorlar. Şöyle kaktüsleri kısaca alacağım. Daha sonra bir gün geniş bir şekilde video çekimi yaparız. Dediğim gibi hafızam dolarsa her an kapanabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, kaktüslerim de burada. Şöyle üst kısmından şöyle şurada göstereyim. Yeşil alanlar, böyle kaktüsün üst kısmındaki açık yeşil alanlar kaktüsün büyüdüğünü gösteriyor. Kaktüsler tabii kışın uyuyorlar. Bakın bu kaktüsüm de bahardaki büyüme alanı, şuradan yukarısı yeşil büyüdüğünü buradan görebiliyoruz. Ahtapot kaktüsüm. Diğer küçük, bakın oradaki özel türlerim de büyüyorlar. Evet. Bakın bu kaktüsümün dikenlerine şurada sütleyen, bunu geçen yıl kurtardım. Çürümüştü alt kısmı. Bakın bu sene yapraklar da çıkarmaya başladı. Şu şekilde diğer kaktüslerim de bakın büyümeye devam eden bir kaktüs. Yeşil kısımlar büyüdüğünün işareti. Şurada çiçek açan bir kaktüsüm var. Bu da çok güzel. Evet, bu kaktüsüm. Bu da bayağı bir gelişti bu yıl. Şuradaki kaktüsüm de bakın her taraftan yavrular çıkarıyor. Bu da gayet güzel. Diyor ki benim saksımı değiştir, fakat şu an yavru çıkardığı için çok da dokunmak istemiyorum. Bu şekilde şimdilik takip edeceğim sonbahara kadar.
Evet, dikenli güzeller bunlar da. Bu şekilde. Karşı tarafta da kaktüslerim var. Sütun kaktüslerimi oraya aldım ama oradan kaldırmam lazım. Camı açarken sıkıntı olabilir. Orada da bir tane fıçı kaktüsüm ve pero kaktüsüm bana merhaba diyorlar oradan. Şurada da çok çiçek açan kaktüsüm hala çiçeklerini açmaya devam ediyor ve yanında da leş kaktüsüm yeni yavrularını vermeye devam ediyor ve balkonda da maşallah yolunda gidiyor. Sadece şunda bir mutsuzluk var. Onu oradan çıkaracağım. O ölmüş galiba. Onun dışında herhangi bir zayiatımız yok. Çok şükür bu şekilde devam. Evet dostlar, bakın şuradaki sukulentim de tırnaklı bir tür ve çok güzel bir tür. Şurada da bir tane aşılı kaktüsüm var. Ben aşılı kaktüsleri çok bakamıyorum zaten. Ama bir tane hediye gelmişti bana şu şekilde. Evet dostlar, burada da sukulentlerim var. Küçük tür sukulentlerim. Baldi. Bu da yazın renklenen bir tür. Bakar mısınız? Burnu pembe pembe olmaya başlamış. Çikolatalarım. Normalde çok büyütemiyordum. Büyümeye başladılar. Rainbow. Şu da gitmiş herhalde. Şöyle kısa bir görüntü de bundan alayım. Burada da büyütmeye çalıştıklarım, işte tepe çeliği aldıklarım, ters taraftan çekiyorum fakat. Bu neydi? Fikrus. Silver Boom. Başınızı döndürmeyeyim. Evet dostlar, balkonumda bu şekilde. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. Evet, çiçek bir mutluluktur. Çiçek bir sevgidir. Çiçek sevgisi çok ayrı.
Hepinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hangi bitkiyle? Neyse, rainbow'la bitirelim. Şöyle alayım. Şöyle bir güzelle bitirelim. Bakın. Hoşça kalın.